Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün birden bir Skyblock'a düştük. Hadi o zaman geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Ne oldu oğlum az önce öyle? Lan Zula'yı açmadım ben. Arkadaşlar bir şey oldu. Bir şeyler oldu. Ben oraları kestim zaten, merak etmeyin. Şimdi böyle bir şeydeyiz. Burada bir ağaç var. Burada bir tane yatak, bir tane kemik tozu, bir tane tohum, bir tane lav kovası, bir tane de su var. Görünüyor mu? Yok. Şimdi bunlarla ne yapacağımız belli. Skyblock'larda ne yapılır yani? <laughs> Şurada da bir ada var. Bu arada benim yaptığım çok belli oluyor değil mi? Neyse. Şimdi ilk önce lav ve suyu koyarak başlayacağım. Ee, şurası, şuraya lav koyarım. Suyu da şöyle yapacağız. Allah. Su tamam. Yaptık galiba. Şimdi bir de şöyle bir şunları. Oh. Birden oynuyordum, ışınlandım buraya. <laughs> Bunları iyi değerlendirmemiz lazım. Video ikinci de... Allah Allah. Oğlum niye düşüyorsun sen ya? Siz niye düşüyorsunuz? Bu arada arkadaşlar yatak çok dağınıktı da özür dilerim. Videonun ikinci dakikasındayız. Ve ağacı ben daha yeni kırıyorum. Hoppa. Oğlum şu ekran çok kötü olmuş ya. Ana. Şimdi bunların düşen her, her birini şey yapmamız lazım. Direkt şöyle şunu da bir alalım. Aa, elma. Tamam, yemeğimiz de çıktı bize.
Şimdi arkadaşlar bu tahtalarla kazma yapacağız. İlk önce çubuk yapalım bir. Bir de çalışma masası yapalım. Çalışma masasını da şöyle koyalım. Şimdi buraya çalışma masamızı koyduk ama kırarsak bu çok kötü olur. O yüzden şimdi şuradan altına bir yer yapmaya gideceğim. Gitmeyeceğim ya da vazgeçtim. Şimdi tahta bir kazma yapıyoruz kendimize. Lan fidan düştü. Tamam, şimdi buradan biraz taş kazacağız. Artık taş eşyalar yapabiliriz. Bir şey diyeceğim. Taşlarla kazma yapacağım şimdi. Arkadaşlar video çok şey yapmadık gibi geldi de beş dakika yani. Şunları bir kıralım. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.